Rüyalarındaki mucizeler bitmiyor ve bitmeyecek. Zaman içinde kapılar aralandığında daha çok aydınlanma yaşayacaksın. Ve şaşkınlıklar da yaşayabilirsin. Ama sakın bilmeyen ve kötümser kişilere rüyalarını yordurma. Herkes ancak kendi kapasitesi doğrultusunda anlar ve anlatmaya çalışır. Çünkü rüyalar yorumlandığı anda gökyüzünde yerini alır ve gerçeğe dönüşür. Bilen kişilere ve olumlu bakış açısına sahip kişilere anlat rüyalarını. Hiçbir şey yapamıyorsan suya anlat. En hayırlısını Tanrı'nın bileceğine inan. Ve her zaman meleklerinden yardım al.